Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte harika bir Skyblock sunucusu olan Eretna Network'teyiz. Hadi videoya geçelim.
Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu Eretna Network arkadaşlar. Eretna Network Skyblock sunucusunu tanıtırken çok değerli bir konuğumuz var burada, gördüğünüz gibi dereceli adam bizlerle. Kankam hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Bayağıdır YouTuber ağırlamıyorduk bu arada, bak garip oldu. Ve gene mi sen lan buradasın? Defol lan buradan. Sende de kanat var bakayım, bendeki de beyaz kanat. Kanka bak adam bunu verdi bana bir de. Bunlardan da takak hele dur.
Bakayım.
Bu daha iyi bir şeye benziyor. Bu daha iyiymiş bu arada.
O bu güzelmiş.
<laughs> Game Mode 0. Kurucu kanka beni bir Game Mode 0 alsana. Game Mode 1'e vermişsin bana. Ben kanka bende bir şey var bir de. Şu da var bende. Bu neymiş? Onu tak bakayım bir.
Hayda, bu ben. Tamam, ben petimi buldum.
Bende de inek var. Bende aynen.
<laughs> Ben <laughs>
<laughs> Bende de inek var. Muşti de kanatla geziyor. Şurada bana bir de E-VIP kanadı gelmiş. Bakayım. Aa, Elytra. Elytra'dan bir tane de adama versene. Aa, Elytra varmış bende. E-VIP itemleri vermiştim. Bir de günlük kasa anahtarı almışım ben bir de. Şimdi kankam bu sunucu bu arada Skyblock.
Bir dakika.
Skyblock değil mi lan? Ben yanlış bilmiyorum.
Evet, Skyblock.
Skyblock. Skyblock'ta sen şimdi sana bir soru sormam gerekiyor kardeşim. Şimdi short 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 uzun video ne zaman gelecek?
Evet.
Ha? Ha? Ha?
Uzun video.
Ha?
Seneye düşünüyorum. 2025 yılında başlayacağım inşallah.
Ya, inşallah inşallah.
Evet. <chuckles>
<laughs> İnşallah. Kanka bu şimdi burada bir yetenekler sistemi varmış bu arada. Çiftçi, oduncu, madenci, balıkçı, kazıcı, bostırıcı, zarttırıcı, zortturucu. Hepsini böyle üzerine doğru yoğunlaştıkça onun yetenek seviyeleri şey veriyor. Bak mesela savaşçı. Yetenek bonusları güç veriyor. Mesela bir adamla kapıştıkça levelin yükseliyor. Kritik hasarın artıyor. Deneyimler mesela gelen XP falan. Anladın mı? Her şey yükseliyormuş bu arada.
97
İyi.
Çok iyiymiş.
seviyeye kadar sürüyor.
Sky rütbesi. Gereksinimlerini karşılamıyorum. Bu neymiş? Slash kit sky alabiliyorsun. EC açabiliyorsun. Tapta sky tag'ı alabiliyorsun. İyi. Depolarımız depo seviyesini yükseltebiliyoruz. Buradan geç. Kitlerimiz var. Hiçbir kit alamıyoruz bu arada. Daha fotomuzda donumuz yok. Kit YouTuber ne var?
Daha yeniyiz.
Kit fidan, oyuncu yemek. Başlangıç aldım. Ondan sonra fidan aldım. Sonra oyuncu aldım. Sonra yemek aldım. Hepsini aldım kanka ben. Şunları giy. Bunları at. Bunu at. Bu kalsın. Sen neyse kırık taş jeneratörü. Aa, başlangıçta kırık taş jeneratörü verdi bana. Kanka sen bunları alsana. Biz onları takmayacağız. Biz beğenmedik onları. <laughs> Bu bölgede kasa var.
<chuckles> Şeyleri vermiştim. Evet.
Sen kasanı açtın mı? Neredesin lan? Kayboldum sen. Ya şurada bak. Bak pandayı gördüm. Gel bakayım.
Geldim geldim.
Sen açtın mı kasanı?
Bir tane açtım.
Başka, sende başka var mı?
Ha, var atayım mı?
Oğlum bende niye yok?
<chuckles>
Ana! Bak şimdi verdi.
Verdim.
Oha 13 tane kozmetiği ne yapacağım oğlum ben? Dur altın.
Yarısını atsana.
<laughs> <laughs> Musti al.
<chuckles>
Musti de açsın bakayım. Ne var şimdi? Burada günlük kutu anahtarı var. Günlük, bu arada günlük ödül var. Günlük ödül sisteminden geliyor günlük kutu.
Evet.
32 tane paketlenmiş duş geldi. Günlük ödül.
Ben açayım.
Bunu aldım. Bir tane daha açtım günlük ödül. Kozmetikten güzel bir şey gelirse kullanırız bu arada. Tüh, destansı gelmedi.
Kozmetik var, yetenek kutusu. Elmas.
Ne geldi sana? Oğlum kozmetikten mi o geldi? Günlükten mi geldi?
Hayır, günlükten geldi.
Vota, burada vote kasamız var. Yetenek kasalarımız var. Demir kutumuz var. Aa, melek seti var lan.
Şöyle elmas.
Oo. Melek seti versene bir tane. Kurucu kurucu kurucu. Melek seti versene bir tane. Adam elmas kutusu verdi bana.
<chuckles> Elmas kutusunda şeytan seti var.
Şeytan var. Ben onu çıkarana kadar. Ya ver işte ya. Ya versen olmaz mı ya? Gardiyan. Ah. Gardiyan spawner gitti lan. Spawner. Spawner olabilir. Spawner. Oy. Kit. Kanka bir haftalık revip geldi. Hayat kurtuldu. Hayat kurtuldu.
Hayda.
Oy. Sana bir şey diyeyim mi? Bundan bu envanterimdekini kanka envanterimdeki iki tane yapsan, üç tane yapsana. Herkese vereceğim bundan. Sen ne çıplaksın?
Bunlara çok güzel PvP atılıyor bu arada.
Ben böyleyim ya doğa gereği.
Ah be. Ah be kanka. Adam özümü hamımı bırakmıyorum. <laughs> Kozmetik neredeydi?
<laughs>
Kozmetikten ne çıkıyor? Oha ne kadar çok kozmetik var lan.
Evet.
Dur bakayım. Kozmetik. Hadi bak şu şapkalardan birisi çıkana kadar devam. Tekte çıktı. Allah'ıma
<chuckles> Hadi canım. <chuckles>
tekte çıkarttım kanka.
Vay be. Şans.
Şunu yapsam ne olur? Oluyor mu? Yok, elime aldım onu pardon. İlla şöyle yapacağım. Bu şişiyor mu peki? Aa şişiyor lan.
Evet, şişiyor.
İyi iyi. Hareketli kozmetik.
Kozmetikler hareketli.
Şurada bir şey var. Gel hele, gel gel. Gel pandacım gel. Gel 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 gel. Burası bir şey varsa. Şuna bir sağa tıklasana kanka bak bir şey olacak.
Giremedim. Ha dur.
Nasıl ne demek giremedim. Aa bak gel aşağıda şey yapacağım. Şeye bakacağız gel. Lan <laughs> giyinmiş.
<laughs>
<laughs> Giyinip gelmiş. Ben... Aa buna vuramıyorum. Bu niye vuramıyorum?
Admin yardımı aldım ben.
A, bir dakika.
Oğlum, oğlum, oğlum. Kanka bir şey diyeceğim.
Düzeltene kadar öldürmem lazım.
Kanka dur dur. Kanka dur dur. Bir şey diyeceğim. <laughs>
<laughs>
Bizimkisi ekmek parası kanka. Yoksa biliyorsun asla böyle şeyler yapmam.
Reap kes aldım.
Lan oğlum onca bunu iki kalbim kaldığında mı yapıyorsun? <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir warplarımızı yazalım bakayım. Dur savaştayken çıkamıyorum. 30 saniye çok lan.
Ne kadar çok şey var. Kanka şöyle bir nereye gidebiliriz? Çiftliğimiz varmış. Ne bu? Bu alanda buğdayları kırarak dinar, XP, yetenekleri yeme, takas coinleri elde edebilirsin. Çiftliğin amacı yetenek ve takas olduğundan dolayı kırdığın buğdaylar envanterine gelmez.
Oo, çok iyi sistem.
Burada şey kazanıyorum. Para kazanıyorum ben he.
Evet.
Evet. Bak sağda geliyor Dinar.
Aa, keçi var lan burada. Bak. Gel gel. Gel gel, burada keçi var, gel.
Geldim.
Aynen. Bak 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 buldum, bak buldum.
Yok, o bug değil. Kendisi otomatik olarak yeniliyor.
Ha tamam canım.
Neredesin ben?
Gel gel, burada keçi var. Oğlum inek var, keçi var. La gelsene.
Geldim.
Mı. Bak burada keçi heykeli var.
<chuckles> Oo, Cristiano Ronaldo. <chuckles> Ya.
Cristiano Ronaldinho. Güzel bak bu. Başka nelerimiz varmış? Warp yazdım. Köylü takas açık arttırma. Açık arttırma ne lan? He, oyuncuların verdiği şeyler. Slash ah sistemi. Skyblock marketimiz var. Günlük ödülümüz var. Ada panelimiz varmış. Bu ne? Açık arttırma. Rozetler var. Ah be. Ulan bu arada var ya, rozet sistemi şeyden hatırladım ya. Şu buzlu sunucu. <laughs> Anasını satayım, herkes var ya kapışıyordu ya.
Ha.
Biz bu arada arkadaşlar dereceli adamla birlikte ya baya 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 önce 1.8 PvP'sinde tanışmıştık. O zamanlar düşmandık.
Evet. <chuckles>
<laughs> O zaman birbirimize küfür ediyorduk arkadaşlar. Oradan sonra da baya bir dostluk gelişti.
<chuckles>
O bana abi diyor. Biz ona kardeş olarak görüyoruz. Her şey güzel gidiyor. Şans bloğu yerimiz varmış bu arada.
Aynen öyle.
Etkinlik sona ermiş ama şans blokları bitmiş. Ne şeyin PvP'nin önünde. Kanka buradan meydana gidebilirim ve boss. Son bir kere boss'a bakayım. Aa kanka boss'a gelsene. Boss'ta şey var bak. Madenleri kırıyorsun direkt. Direkt bak buradan da mesela madenlerden de para kazanabiliyorsun.
Metin taşı mı?
Her şeyi kırabiliyorsun kanka.
Ha. Bir dakika.
Mesela yetenekten altın parçacığı kazandım ben. Her şeyi kırabiliyorsun. Her şeyi aynen öyle. Taş dahi kırabiliyorsun.
Şans blok 3 açık, isterseniz gelebilirsiniz.
Şans bloğu 3 açık mı? Var.
Gidelim.
Şans bloğu 2, şans bloğu 3. Şimdi bu ne oluyor? Bunu kaç kere kırmam gerekiyor? Aa, her kırdığımda item veriyor. Bunu elimle de kırabiliyorum.
Oo, bayağı iyi.
İyi. 2K dinar, 2K dinar, andezit, granit, taş.
Bayağı iyi.
Şans bloğundan baş çıktı. 2.5K, 32 andezit. Oğlum çok fazla blok veriyor. Musti'nin kaç canı var? Oha! Benim kaç canım var lan?
80.
Ha bende kask şey yok. Tam full set gibi. <laughs> Çok hızlı kırıldı lan ama.
<chuckles>
Bu arada efsane item kastım.
O saatlik etkinlik olarak yenileniyor.
Ne al lan, al lan, al lan. <laughs> Burada aynı şekilde bunlara da ulaşabiliyoruz. Bakayım güzel bir şey yapacağım bir şey var mı? Ha, bunlarla da zaten adamı kurarken de bayağı bir yardımcı olacak. Warp'lar içerisinde çok da gidebileceğimiz başka bir yok. Burada sıralama kardeşimiz var. Kongo sıralama gelsene.
Gelelim.
Şununla kapıştığını düşünsene. İyi olmaz mıydı?
Of.
Oy.
Fena ya bu.
Bu canlanıyor mu?
Yok canlanmıyor.
Şey değil mi? Ben bu canlanıyor mu deyince bu Harry Potter'daki büyücü kadın var ya. Hep bugünü bekliyordu deyip büyü yapıyordu. Bütün taşlar aşağı atlıyordu ya.
Hı hı.
<laughs> Bir anda onun gibi olsa güzel olurdu. Slash is bir adamı da kurayım arkadaşlar. Adamımızı adaya ışınlan. Adaya ışınlanamıyorum çünkü adam yok. Adam mı yok? Haha. Is create. L tipi adı orijinal Skyblock adasını oluşturup seni de davetliyim kanka.
Olur.
Bakalım. Ah oluşturdum. Is invite dereceli yazamıyorum. Is team invite o zaman. Aynen öyle. Muçtik sen de gel. Gel bakalım. İki tane agamız da aynı şekilde gelsin. Şuradan bir fly'cığımıza da bakalım arkadaşlar. Normal ada tipi zaten biliyorsunuz ada tipinde. Biz şimdi oynayışımıza başlayacağız arkadaşlar. Şu kırık taş jeneratörünü de aynı şu şekilde koyalım. 4 saniyede bir bak bu bizim şey var.
O çok iyi.
Bunun mesela kanka direkt üstünde taş çıkıyor bak böyle zınk. Anladın mı? 5 saniyede bir taş veriyor.
A, bayağı iyi.
Ama bunu bir de levelini yükselttikçe mesela bak bir saniye. Jeneratör bir saniye içinden çıktı. He. Ben bunu yükselteceğim şimdi. Kırık taş jeneratörü seviye 2'ye çıkarttım. Bak. Seviye 3'e çıkarttım. Ucu zaten yükseltme. Seviye 4. Seviye 5. Yükseltme yok başka. Bak şimdi. Bak bir saniyede bir veriyor. Gördün mü?
Ya bu salisede bir veriyor. Onu nasıl yapacağız?
Bunu mesela o salisede bir vermiyor. Yalan söyleme. Kır. Kır kanka.
Ha.
Gördün mü? Bu daha hızlı. Bir de bu şu şekilde şimdi.
O daha zor.
Bak bu kırık taş jeneratörü. Bunun elmas jeneratörü var. Lapis jeneratörü var. Anladın mı? Her şeyin jeneratör sistemleri farklı. Sunucudaki jeneratör adı farklı. Ne kapı? Ne anladın? Ne anladın?
<laughs>
<laughs> Adam evet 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 diyor. Evet evet diyor. Suçim diye yer arıyor ya. <laughs> Arkadaşlar bizler oynamaya başlayacağız şimdi. Sizler de bize rekabet kurmak istiyorsanız sunucunun bilgileri açıklama kısmında olacak. Daha yeni videolardan ve yayınlarımızdan haberdar olmak istiyorsanız discord.gg/reap yazarak sizler de Discord adresimize katılabilirsiniz. Dereceli Adam'ın kanalı açıklama kısmında olacak. Gidip yorumlarımla arkadaşlar uzun video çek artık yazmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İnşallah. <chuckles>
Teşekkür ederim kardeşim bu arada video katıldığınız için. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Rica ederim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Bye bye.